Evet arkadaşlar, merhabalar, Hüseyin Gök ben. Birçok kişinin yapamadığı Bitcoin ile jeton alımı, GetMyAds'ten jeton alımı yapacağız canlı canlı. Bu örnek sayesinde kendinizi çok rahatça alabileceksiniz kimseye ihtiyaç duymadan. Öncelikle hesabımızı açalım GetMyAds'teki. Ben bir arkadaşımı alacak olduğum arkadaşımın hesabını açtım. Şu an hesabımızdayım. Hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi sıfır token, jetonu yok. Şimdi bir taraftan da Coinim.com'u açacaksınız. Coinim.com www üye olup hesap onayı için birkaç resim istiyor. Bunları gönderiyorsunuz. Hesabınız onaylandıktan sonra TL yatır kısmından kaç paralık jeton alacaksanız ona göre bir yatıracağınız tutarı giriyorsunuz. Ben şu an bakiyem var. 1996 TL ve yetiyor. 500 dolarlık jeton alacağım. Bitcoin burası, Litecoin burası kullanamıyoruz genelde. Düşük. Bitcoin şu an gördüğünüz gibi sıfır. Bunu şimdi Bitcoin'e dönüştürüp GetMyAds'e göndereceğim. Bitcoin kuru 1600, 3667 gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım. GetMyAds'ten Buy Token diyoruz. Jeton al diyoruz. Buradan 500 dolar 10 tane jeton yapıyor. Burada görüyoruz 500'ü. Evet, buy diyoruz. Satın al demek. Buradan ödeme türünü giriyoruz. Bitcoin ile öde diyoruz. Burada yeni Bitcoin sistemi gelmiş. Click Better kalkmış artık. Farklı bir Bitcoin merkezi çalışıyor. Burada demek istediği işlemimiz bittikten sonra siteye geri dönmeyi unutmayınız diyor. Tamam diyorum. Öde diyorum. Evet, şimdi bize 15 dakika süre verdi ve şu kadar Bitcoin yatırın diyor. Şimdi ben bunu kopyalıyorum burada. Siteye geliyorum. Bitcoin al kısmına sitenin istemiş olduğu tutarı giriyorum. Girdim. 1920 TL'ymiş. Bunu alıyorum. Al dedim. Emir başarıyla girildi. Gördüğünüz gibi şimdi şuraya Bitcoin gelecek. Sayfayı bir yenileyim. Yenilemeden de geldi zaten. Gördüğünüz gibi Bitcoin'e dönüştürdüm. 75 lira kaldı. Şimdi bunu siteye göndereceğiz. Bitcoin çek diyorsunuz. Buraya site istemiş olduğu tutarı yine giriyorsunuz. Burada hesabında bakiye var. Şimdi adresini yazacaksınız. Buradan copy deyince kopyalar zaten. Siteye geliyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Yetersiz bakiye. Biraz da Bitcoin kesinti yapacağı için biraz daha bir 10 lira 15 lira kesik transfer ücreti olduğu için bir 10 liralık daha bir Bitcoin alayım. Al dedim. Aday emiri başarıyla girildi. Tekrar deniyorum. Bitcoin çek diyorum. Şu adresi kopyalamıştık en son. Bu da Bitcoin'in tutarı 0. Gönder diyorsunuz. Cep telefonunuza mesaj gelecek diyor. Evet, şimdi bana mesaj gelecek.
Evet, mesajımız geldi. Kodumuzu giriyoruz. Ve gönder diyoruz. Emir başarıyla girildi dendi. Evet. Şimdi hesabımda birazcık bakiye kaldı. 10 lira kesmedi. Hatta kaç para kaldı? 3 lira kesti gördüğünüz gibi gönderim ücretine sadece. Burada şimdi bekliyoruz. Bitcoin saniyede geçen bir sistem. Merkezi bir bankası yok. Hesaptan hesaba anında saniyelik olarak geçiyor. Bekliyoruz. Şimdi onaylanacak. Yeni sistem daha iyi. Şu ana geldi para zaten. CoinFix diye bir firmayla anlaşmış. Güzel yapmışlar. Yeni güncellenmiş. Evet, şu an işlemimiz bitti. Şuna tıklamayı sakın unutmayın, yoksa askıda kalır jetonunuz. Continue diyorsunuz. Ödeme tamamlandı diyor. Continue deyin. Evet. Jetonu aldık. Gördüğünüz gibi 10 tane jetonum var. Jetonu da My Token'dan aktifleştirelim. Show inactive. İnaktif jetonları göster. Aktif et. Gerisini zaten siz biliyorsunuz. Bu şekilde hemen jetonlarınızı alabilirsiniz. Takıldığınız nokta olursa web sitem olan göksoy.com veya Get My Ads nedir yazın Google'a, arattırma kısmına. Burada şu an buradayım. Genelde ilk sayfada çıkıyorum. Buradan da girebilirsiniz. GetMyAds Hüseyin Gök, site adı Göksoy. Buradan güncel paylaşımlarda bulunuyorum. Beklerim siteme. Destek olmak için de şuradaki reklamlara tıklarsanız sevinirim. Hoşçakalın.